Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenim Ayaz. <laughs> Ayaz gel lan buraya. Pas, şut, çalım yapacağız.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ayaz'ın da kanalı var arkadaşlar. Kendi tanısın.
Ben kendimi tanıtayım istiyorsan.
Evet.
Arkadaşlar ben Ayaz. Benim de kendi kanalım var. Benim kendi kanalım adı Ayaz Futbolun İngilizcesi, yani futbol. İki tane L var sonunda. Öyle ne ben yükledim ama yani hiç abonem yok. Abone olursanız sevinirim. Ben tabletten çekiyorum, Ege telefondan. Çünkü biz tabletten çekmeye çalıştığımızda o Eylül ablamın kanalı olduğu için çekemedik. Hem de bizden şey istedi. Adı neydi? Pom şey istemişti sanki. Bir şey istemişti, çekememiştik. Şimdi telefondan çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Ege önce çalım bana atacak. Ege kalk.
Evet.
Ege.
Sadece arkadaşlar bacağımız görünecek.
Ege. Evet arkadaşlar, çünkü bak Ege bak böyle.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar diyelim ki siz bir dakika.
Şöyle mi? Ayaz şöyle mi?
Evet öyle yapacaksın ama bana doğru. Bak bu ayaklarını biraz geleceksin ama bekle. Arkadaşlar bekle, dur lan dur dur. Dur lan dur, bana apuç geçmez.
Of.
Arkadaşlar size şimdi şunu söylemek isterim. Şimdi bak siz atağa çıkıyorsunuz. Defans size doğru koşmuyor. Böyle önünüzde böyle böyle bekliyor. Bu defansı nasıl geçirirsiniz? Böyle. Arkadaşlar böyle adam duruyor ya orada. Böyle çak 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 çak. Böyle apuç geçireceksiniz. Adam böyle ayağını koyduğu için apuç beşlik geçecek. İkinci çalımımızda Ege şuraya geçer misin? Ege bak şunu yapacaksın. Tamam, ben sana doğru koşacağım, sen şunu yapacaksın.
Tamam. Şu mu?
Evet. Hadi yap. Evet. Bu da böyle olur. Belki apuç geçer, belki yanından geçer. Tam emin değiliz.
Bir de yan yapalım.
Çünkü
Gel bir de yan yapalım burada.
ne?
Bir de yanını yapalım. Apucu geçirdik. Bir de yanını yapalım.
Bir de yanı yap.
Lan yanlış yaptım. Dur diğer.
Evet. Ben böyle duruyorum. Ege.
Aa, dur lan. Dur kafam karışıyor.
Bu yan değildi. Ben en iyisi göstereyim. <laughs> Ege şöyle geç. Şimdi bir defa size doğru geliyor düşünün. Geliyorsa şunu yapmalısınız. Şu. Onu yapıp bir de bu ayağınızı koymalısınız.
Şöyle mi? Tamam dur ben ne yapıyorum? Nasıl? Bir daha göster.
Sıfır futbol bilgisi video çekiyor Ege. Ege bak. Bak şu. Sağ sol. Bu.
He tamam şu. He, onu yapamam lan ben.
Yap.
Bu mu? He şu. He.
Apuç geçir lan. Apuç geçir.
Apuç geçirebiliyorum ben.
Yine geçir, yine geçir, yine geçir. Yine geçir. Hep istediğim hareket yapmak istemiştim. Oğlum öyle değil ya. Doğrusu geçir o.
Halıyı topla lan.
Geçir.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
<laughs> Hayır. Bilerek. Sen abucunu kapatıyorsun ki.
Ya ben apucukla kapatmayacağım. Aç şimdi at at. Dur dur yine at. Bak şunu yapmak istemiştim. At. At.
Nasıl yapacağım?
Buraya yavaşça at. Bu.
He.
Ya ben böyle ya böyle bak böyle tutmak istemişimdir.
He.
Sonra çalımı atıp geçmek istemişim.
Şöyle mi? At sen bana apuç. At bana şuraya geç.
Arkadaşlar.
Senin istediğin şu herhalde.
Ege Kuzey Yanık mı Yusuf Emre mi?
At bana. Yusuf Emre.
Kuzey Yanık mı Ömer Eymen mi?
Ömer Eymen.
Peki Kuzey Yanık mı sen mi?
Kuzey Yanık.
Puh. Peki Kuzey Yanık mı ben mi?
Sen.
Tamam.
Bir de Kuzey Yanık mı ben mi ben?
Bak Kuzey Yanık bak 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 böyle bak.
Ben daha iyiyim.
Bak Kuzey Yanık bak böyle bak. Geliyor bak kale bomboş. Var ya ben buna var ya biz böyle çimen sahada oynuyoruz. Tam ben Ege ben orta sahadan Ege'ye ama o da bakkal topuydu o gün. Bir dakika anlatacağım hani böyle yapma böyle yapma dur.
Anlat. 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 Benim de sana bir ton.
Tamam al.
Sen de arkadaşlar bu da Samet Akaydın gibi kendi kalesine attı.
Orta sahadan. Arkadaşlar o da kalecinin hatasıydı. Ben ne yaptım değil mi? Ben kaleciyi oraya koşuyor gibi sandım. Kaleye pas, Mehmet'e pas attım. Mehmet top buradaymış. Mehmet sen niye koştun lan diyorum. Kanka sen bana pas atmayacak mıydın diyor oraya. Bak bir de arkadaşlar bize o
Oğlum sen de her şeyi kızıyorsun he.
Şimdi bak dünkü şeyi anlatayım.
Kendin hatan onlara kızıyor.
Ege bir dakika bir dakika. Şimdi dünkü şeyi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bak benim önüm boş değil, iki tane adam var burada.
Oğlum biz dün dışarı çıkmadık ki.
Ya 2 gün önce işte. Tam ben geldim. O küçüğüyle vurdum. Tamam böyle gitti.
Evet.
Tam 90'a. Tam bak tam böyle kaleler böyle bir de. Böyle tam 90 girdi. Böyle çok kişi diyor. Boy boy adam böyle. Ege de bak böyle.
E baktım oğlum sen de oha abartma lan öyle bakmadık şöyle baktık topa. Sen de öyle bakıyorsun oğlum topa.
Bir şey yok bir şey yok.
Arkadaşlar şikayetler yüzünden part 2 yapacağız.
Şikayet değil lan annemler. Annemler şey yaptı.
Annemler işte kızıyor. Şikayet olun. Ondan part 2'yi yapacağız yarın. Görüşürüz.
Part 2 yarın evet. Yarın saat kaçta yüklenir?
Evet. Ya onu bilmiyorum. O herhalde 1:30, evet 1:30 gibi yüklenir arkadaşlar.
Saat 1:30 gibi yüklenir. Evet arkadaşlar.
1:30.
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ege'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Ege'nin küçüklük şeyleri de vardı.
Evet.
Bir kere 138 izlenmiş. Benim var ya 20 izlenince ben seviniyordum ya.
130,
Ege 138 izlenmiş.
ben 184 görüntülenme var. Mallık yapma ya. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.